Fatih'in babası 2. Murat'ın tahtı erkenden oğluna bıraktığını bilmeyen yoktur. Peki neden henüz hayattayken böyle bir şey yaptı? Murat'ın bu kararı şu iki sebepten dolayı almış olabileceğini düşünebiliriz. Birincisi, Varna zaferi Murat'a Tuna'ya kadarki bütün bölgeler üzerindeki kontrolü tekrar kazandırmıştı. Batı sınırları artık güvendeydi. Doğuda da Karamanoğulları ile bir barış yapmıştı. Dolayısıyla zaten kendisini yorgun hisseden ve en sevdiği oğlu Ali'nin ölümünün depresyonunu bir türlü üzerinden atamayan Murat artık emekliye ayrılabileceğini düşünmüş olabilir. İkincisi ise hayatta kalan tek varisini daha sağlığındayken tahta geçirip onun yerini sağlamlaştırmak istemiş olabilir. Böylece Mehmet erkenden hükümdar olmayı öğrenecek ve Osmanlı Devleti'nin bekası garanti altına alınacaktı. Sadece 12 yaşında padişah olan Mehmet'in adını taşıyan ilk gümüş ve bakır paralar Edirne, Ayasuluk, Amasya, Bursa ve Serez'de basıldı. Mehmet'in adına hutbe okundu. Sikke bastırma ve cuma namazında adı okunma ayrıcalıkları Müslüman hükümdarlara tanınmış başlıca iki imtiyazdı. Ocak 1445'te imparatorluğun doğu ve güneyindeki Müslüman beylere gönderilen resmi mektuplarda genç sultanın tahta geçtiği bildiriliyor ve beylerin içini rahatlatmak için sultanın onlara karşı iyi niyet beslediği söyleniyordu.